Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk baba.
Baba yardım etsene biraz.
Of.
Hadi oğlum gel gel gel. Naz etme. Şunları beraber bitirelim. Çıkarız ondan sonra. Ver bakayım bana oradan. Ver bakayım. Tiyatro, tiyatro, tiyatro.
Yeni Kaşıklar. 5. baskı.
Ver bakalım. Şöyle şöyle.
Baba sen bütün kitapları okudun mu?
Tabii oğlum, kütüphaneye okumadığımız kitap koymuyoruz ya. Ver bakayım. Kutsal aile.
Aha! Buldum.
Ne buldun?
Okumadığım bir kitap buldum. Hatta ambalajından bile açılmamış.
Oğlum demek ki sırası gelmemiştir. Kur'an-ı Kerim, Feyzül Furkan. Ha.
Baba orada hangi kitapların yeri?
Onu daha sonra okuyacağız oğlum. Tamam mı?
Kolay gelsin hocam.
Sağ olun Mustafa Bey. Nasılsınız?
Hamdolsun. Ben iyiyim de siz pek iyi görünmüyorsunuz.
Sormayın hocam. İş güç boğulduk yine. İstediğim kitapları hazırlayabildiniz mi?
Kitaplar hazır. Hazır olmasına hazır da siz içinizi ferah tutun.
Teşekkür ederim.
İşler bir şekilde hallolur gider hocam.
Yalnız bir hata oldu galiba. Ben 3 kitap istemiştim hocam.
Bir hata yok. Bu kitap benim size hediyem. İlk emri oku olan ve sizi dinlendirecek olan bir kitap hocam.
Teşekkür ederim. Şu işleri bir bitireyim. Daha sonra da bunu okuyacağım.
İşiniz bittikten sonra değil, işin başında okumak lazım hocam.
Teşekkür ederim hocam. Onu daha sonra okuyacağız oğlum. Oğlum niye öpüyorsun o kitabı?
Çünkü sen de o kitabı öptün.
Her kitap öpülür mü hiç?
Gel bakayım.
Baba ben okuyabilir miyim?
Tabii oğlum. Al sen oku sonra ben okuyayım.
Baba ben Arapça bilmiyorum ki.
Bak şurada Türkçe kısım var oğlum, onu oku sen.
Peygamber de şikayetle, Ya Rabbi benim kavmim bu Kur'an'ı okumaya ve hükümlerine uymayı bırakıp hatta men edip onu terk ettiler dedi.
Bir ben alabilir miyim oğlum? Peygamber de şikayetle Ya Rabbi benim kavmim bu Kur'an'ı okumayı ve hükümlerine uymayı bırakıp hatta onu men edip onu terk ettiler dedi.
İman edenlerin Allah'ı anma ve hak olarak inen Kur'an'a karşı kalplerinin ürpermesi, saygıyla yumuşaması zamanı gelmedi mi? Müminler sakın bundan önce kendilerine kitap verilip de onunla alakayı keserek üzerlerinden uzun zaman geçmiş, kalpleri artık katılaşmış kimseler gibi olmasınlar.